Sen ne utanmaz, ne rezil bir insanmışsın böyle.
Kendinize gelin Arzu Hanım.
Ben kendime geleceğime neden sen kendine gelmiyorsun Zeynep Hanım? Bize yaşattığın bunca rezilliğe rağmen hala ne yüzle karşımıza çıkıyorsun?
Arzu Hanım yeter. Bakın Arzu Hanım, size karşı saygımı korumaya çalışıyorum.
Sen de saygı ne gezer? Kapıdan kovsak bacadan giriyorsun. Eğer biraz kendine saygın olsa, oğluma yaşattıklarından sonra bir de ortağımızı ayartıp içimize sızmaya çalışmazsın.
Ee yetti. Bu zamana kadar attığınız iftiralar, karalamalar bir bitmedi. Dayandım, direndim ama artık yeter. Bir susun Arzu Hanım, bir durun.
Durmuyorum da susmuyorum da ne yapacaksın ha, ne yapacaksın?
Bakın Arzu Hanım, benim de sabrımın bir sınırı var. Geldim, efendi gibi oturuyorum içeride. Bir şey yaptığım yok.
Daha ne yapacaksın ha? Söyle, daha ne yapacaksın?
Anne yeter. Gerçekten yeter artık.
Oğlum, ne söylediğinin farkında değil misin sen? Olan biten bunca şeyden sonra bu kızı nasıl savunursun? Şimdi de ortağımızı yeni sevgilisi diye koluna takmış, hayatımıza sızmaya çalışıyor. Görmüyor musun?
Anne, Zeynep o Bora denen herifin sevgilisi falan değil, tamam mı?
Ne demek istiyorsun sen?
Anne bırak artık şu saçmalıkları. Zeynep'e de biraz insaflı davran.
Tamam, diyelim ki sevgilisi değil. Bunca yaşanılanlar ne olacak? Olan biteni unutacak mıyız biz?
Arzu Hanım, ben utanılacak hiçbir şey yapmadım diyorum. Neden bana bir kez olsun kulak vermiyorsunuz?
Sen kapa çeneni.
Ne?
Oğlumla konuşuyorum.
Sen iyi misin Zeynep?
İyiyim, düşüyordum neredeyse.
Bak bak, şu numaralara bak.
Anne sen ne yapıyorsun? Kendine gel. Bence bu konuyu daha fazla uzatma ve lütfen içeri gir.
Hiç utanmıyorsun değil mi? Bir evladı annesine düşman ediyorsun. Hiç mi vicdanın yok senin?
Arzu Hanım ne düşmanlığı, ne vicdanı.
Anne yeter. Benim önümde Zeynep'e bu şekilde davranamazsın.
Oğlum sen ne dediğinin farkında mısın? Ben senin annenim. Sen yaşadıklarımızı unuttun mu? Sakın, sakın bu kız yüzünden beni üzmeye kalkma.
Anne, Zeynep'in üzerine daha fazla gitme.
Ne oluyor burada? Sizi böyle gördüm ya. Sizi böyle sarmaş dolaş, meselelerini çözmüş halde gördüğüm için gerçekten çok sevindim.
Cengiz amca.
Zeynep. En azından şimdi değil, tamam mı? Biraz hatırım varsa lütfen.
Ha, sen bir şey mi söyleyecektin kızım?
Yok bir şey Cengiz amcacığım. Sözünüzü kestim, kusura bakmayın, siz devam edin.
Sözün kısası, beni çok mutlu ettiniz. İnşallah bir daha aranızda tatsızlık yaşanmaz. E, ne yapıyoruz burada böyle? Hadi içeri girelim. Biz ev sahibiyiz, ayıp oluyor. Hadi. Hadi hayatım.